Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündem dışı bir konuşma yapan Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, 12 Kasım Düzce depreminin 19. yılında Düzce'yi anlattı. Konuşmasına kadına yönelik şiddetle ilgili verilerle başlayan Keşir, kadın hakları mücadelesinin en etkin verildiği dönemin AK Parti dönemi olduğunu söyledi. PKK'nın kadın ve kız çocukları üzerinde yaptığı terör faaliyetlerine yer vermeyen kadın hakları mücadelesinin eksik olduğunu belirten Keşir, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün 2017 yılı raporunda 72'si kız olmak üzere 224 çocuğun PKK tarafından şiddet gördüğü uluslararası belgelere girdiğini söyledi. 12 Kasım 1999 depreminde Düzce'de 710 kişinin hayatını kaybettiğini söyleyen Keşir, depremden kısa süre sonra toparlanan Türkiye'nin en genç ili Düzce'nin dayanışmanın en iyi örneklerinden birini sergilediğini ifade etti.
Düzce AK Parti hükümetleri döneminde şehirleşme alanında önemli mesafeler kat etmiştir. 315 yeni derslik, genç bir üniversiteyle 30 bin öğrencilik bir üniversite şehri, gençlik merkezleri, spor salonu, otogar kültür merkezi, hastane ve atıl kalan iş yerlerinin yurtlara dönüştürülmesi, semt sahaları gibi pek çok kentsel kazanımlar elde etmiştir. Fiziki ihtiyaçlarının büyük bir kısmını karşılamakla beraber eksik kalan unsurlar ve yeni ihtiyaçlar da peyderpey tamamlanmaktadır. Düzce depremden hemen sonra il statüsü kazanmış olmakla birlikte tarihi milattan önce 1. yüzyıla kadar dayanan, Eti medeniyetine kadar dayanan eski bir şehirdir. Genç Yunan ve erken Roma dönemine ait Batı Karadeniz bölgesinin ayakta kalan tek antik kenti Prusias Düzce'dedir. Konuralp Müzesi, Ceneviz Kalesi ile büyük bir tarihi mirasa sahip bir şehirdir.
Düzce'nin doğal güzelliklerini anlatan Keşir, 19 yayla ve göletiyle Düzce'nin Ankara ve İstanbul'un adeta gizli bahçesi halinde olduğunu vurguladı.
Başkent Ankara'nın denize açılan kapısı, Akçakoca mavi bayraklı sahilleri, eşsiz zümrüt ormanları, termal kaynakları, yaylaları ve gölleriyle ekolojik turizmin de iddialı bir şehir haline gelmiştir şehrimiz. Samandere, Güzeldere, Aydınpınar, Aktaş, Harmankaya başta olmak üzere şelaleleri, Efdönük kuş gözlem yeri, sarkıt ve dikitleriyle doğa harikası olan Sarıkaya ve Fakıllı mağaraları, Topuk, Oda Yeri, Pürenli, Sırık ve Kardüz yaylaları toplam 19 yayla ve göletleriyle Ankara ve İstanbul'un adeta gizli bahçesi halindedir. %100 doğadasın sloganıyla Düzce ekolojik turizmde cazibe merkezi olma konusunda iddialıdır. Osmanlı bakiyesi olan tüm yerel unsurları barındıran şehrimiz kültürel çeşitliliği, gastronomi zenginliğiyle de adeta bir açık hava müzesidir. Daha Düzce hakkında çok söyleyecek sözüm var. 5 dakikaya şehrimin güzelliklerini sığdırmam mümkün değil.
Devam edin, devam edin. Bir dakika daha ben eklerim size.
Bu vesileyle ben depremde yitirdiğimiz canları tekrar rahmetle anıyorum. Allah bir daha ne Düzce'ye ne Türkiye'nin başka bir şehrine böyle acılar yaşatmasın diliyorum. Ve tüm parlamento üyelerimizi ve milletvekillerimizi şehrimin bu güzelliklerini görmeye davet ediyorum. Teşekkür ederim.